So, hepinize merhaba arkadaşlar. Döner Efsanesi'nin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Güzel arkadaşlar, Döner Efsanesi oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bir önceki hafta söylemiştim arkadaşlar, yukarıdaki yazıyı nasıl çıkartabiliriz? Onu da yorumlarda yazın demiştim ama kimse yorumlarda yazmamış. Kimse like atıp abone de olmamış. Çok kırıldım arkadaşlar. Lütfen like ve abonelerinizi bekliyorum. Bu arada arkadaşlar farklı oyunlar oynamamı da istiyorsanız yorumlarda mutlaka yazmayı unutmayın. Bunu nasıl kaldırabiliriz? Şu Arapça, Türkçe, İngilizce çıkıyor arkadaşlar. Ben bunların hiçbirini istemiyorum. Ama sizlerin önünde Arapça, Türkçe, İngilizce çıkıyor ve çok kötü oluyor yani. Bu arada arkadaşlar hiçbir şey kısınmadım ve hiçbir şey almadım. Yine aynı bölümler devam ediyoruz. Birazcık para topladım arkadaşlar. Bunun üzerinden para toplayacağız ve sizlerle birlikte oynayacağız. Hadi yorumuza başlayalım arkadaşlar. Bu arada şu müziği çıkartayım mı çıkartmayayım onu da yorumlarda yazın. Hemen arkadaşlar müziğin sesini de gösteriyorum. Yani müzik gayet de çok güzel. Bu arada arkadaşlar döner efsanesi niye bir çıkarken donuyor onu da bilmiyorum. Onu da yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Çok konuştum. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar sizinle anlaşılacaksa böyle e, müziği çıkartmayın. Evet arkadaşlar bu arada Ramazanınız mübarek olsun. Arkadaşlar ben bu videoyu Ramazan'da çekiyorum. Ee, bir önceki bir, bir ara video çekmiştim ve arkadaşlar yüklenmedi maalesef ki e, şey işte bir şeyler oldu arkadaşlar. Bu video yüklenemedi. Bu sefer sizler için yeni bir video yüklemeyi tasarladım. Evet arkadaşlar hoş geldin Arap Ustam. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Aa, kız kardeşim gelmiş arkadaşlar. Benden döner istemiş. Ben tabii ki de vermez miyim? Tabii ki de veririm. Evet arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Aha abi on ikiye niye tutuyorsun ya? altı tutsana be. Benim için altı çok önemli. Değerli benim altı rakamı. So, on iki tutmuş. Gayet de on iki güzel mi onu da bilmiyorum. Şimdi de gelelim ve oynayalım. Şavarma, o şavarma, o dönerci. Hayatın anlamı dönerci. Hoş geldin abim. Buyur buyur buyur. Dayı. Oo. Erkek kardeşinle geldiğine göre dönerleri hemen pişirelim. Erkek kardeşim nasılsın? Okuldan gelmişsin. Belki döner istiyorsun. Helal olsun sana. Sana ne kadar veriyor okul harçlığı olarak? Ya da gelip bir de döner alıyorsun değil mi? Dilenci de geldi. Hoş geldin dilenci. Nasılsın? Hop hop dilenci. Ne bu? Çalımsız gibi gidiyorsun. Buradan arkadaşlar ben oruçlu diyenlere buradan Allah kabul etsin ve oruç tutanlar yorumlara yazsın. Mutlaka bekliyorum. Ben tabii ki de arkadaşlar tüm aileleri biz otuz gün otuzunda tutuyoruz. Çok şükür elhamdülillah ailemle birlikte ve çok güzel vakitler geçiriyoruz. Bu arada böyle iftara giden akrabasının arkadaşına giden varsa onu da yorumlarda yazsın. Her Ramazan'da tabii ki de olmazsa olmaz şeyler diyebiliriz.
Çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar müziği kaldırayım onu da yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Hep arkadaşlarım çünkü siz benim arkadaşlarımsınız, dostumsunuz. O yüzden söylemek tabii ki de lazım. Hoş geldin abi, nasılsın, iyi misin ya? Her şey yolunda mı? Yanında olması çok güzel. Oo abi olunca arkadaşın gelmiş buraya, döner istemiş. Gel vatan, o abim. Gel abim gelsene. Arkadaşlar siz buna sümüklü mü diyorsunuz, ne diyorsunuz bilmiyorum. Onu yorumlarda yazın. Şu geçen abimiz vardı ya. Evet arkadaşlar, burada neleri alalım sizce? Ee, bunu mu? Kısalım alalım yoksa bunu mu yoksa bunu mu arkadaşlar? Bir sürü şey var. Ee, siz yorumlarda yazın. Geçen videoda yorumlarda yazın demiştim. Kimse yorumlara, yorumlarda yazmamış. Bu sefer tekrar söylüyorum. Bayağı paramız var. Hangisinden sonra çok kararsız kaldım arkadaşlar. Hangisi için? Arkadaşlar bakın tek tıklama bu. Ve duvar kırma genişletme. Bence bunu alayım arkadaşlar. Tıklama ve sonradan geçici olarak da şunu alayım. Ee, gerçi param yetmeyecek ama param yeterse şunu alalım arkadaşlar. Ki bayağı param olsun. Sonra şunu alalım. Duvar kırmayı alalım. Sonra şunu alırız. Zaten şeyler var işte arkadaşlar. Şimdi basıyorum. Hazır mısınız? Ve aldık arkadaşlar. Şimdi hemen şunu da alalım. Arkadaşlar yavaş yavaş kasılmaya başladım. Ve şimdi hadi gelin altmışıncı günün oynamasına devam edelim. Ve arkadaşlar istediğim şeyi aldık. Paramız yüz altmış sekiz T L'm kaldı. Ve şimdi tek tıklamaya bakın arkadaşlar. İnanılmaz çok güzel. İnanılmaz çok sevdim. Evet şimdi ve şu aldım. İçecek aldım. İçeceklerin tadı mükemmel diye söylüyorlar. Evet, gelir gelmez de içecek isteyen çok kişi oluyor arkadaşlar. Ee, o yüzden hemen şöyle hızlı bir şekilde bir ilerlememizi yapalım. Ablacığım ferahlatıcı, serinletici içeceklerim var. Buyur abi. Buyur abi. Abi içecek isteyen yok mu? Arkadaşlar şunlar içecek yedirip içirebiliyor muyuz? Hello. Dayı amca. Buyur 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 içecek. A S M R'si. Buyur abim buyur ablam. İçeceklerin tanesi bir T L. Buyur ablam buyur abim. Hoş geldin abim, buyur içeceğin. Hoş geldin hoş geldin. Oo dilenci. Hoş geldin. Yollarımız arkada kaldı diyebilir miyiz? Oo kırmızı teyzem ışılla parlıyorsun. Gel de sana elbet içeceklerinden içerim. Portakal serinletici.
Portakal isteyen yok mu ya? Benim portakal alın be. Portakal. Portakalı soydum. Hindi ablam görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz oynamaya. Arkadaşlar Ramazan, Ramazan'ın hayrına dilenci gelirse ondan para almayacağım. Evet arkadaşlar bu tür bitene kadar almayacağım. Ne, ne seçerse, ne seçerse seçsin almayacağım. Hadi bakalım. Ya bu turdan bayağı para kazandık arkadaşlar. Çok mutluyum. Çünkü her şey güzel oldu. Güzel olması için çok mutlu oldum. Evet. Evet şimdi dilenci geldi. Bakalım dilenci bizden neler isteyecek. Onun için ona para vermeyeceğiz. Evet, ondan para almayacağız. Al bakalım dilenci, görüşürüz. Ramazan'ın hayrına sana vermek istemedim. Senden para almak da istemedim. Bakacağız şimdi. Evet, hoş geldin. Kahverengi abi. Ya. Niye gözlerin böyle sanki sen oruçlusun da biz değiliz, Allah Allah. Evet şimdi. Sen on iki tutuyorsan on iki. Ne işareti on iki yaşında mısın? Aa, hoş geldin canım kardeşim benim. Buyur afiyet olsun sana. Başlar olsun. Aa amca hoş geldin. Hoş geldin amcam. Arap abimiz de gelmiş. Bari güzel para ver Arap abi ya. Bunlar hiç bana güzel para verme yani. Ne kadar sen en güzel parayı veriyorsun bana. Postacı abim hoş geldin. Hoş geldin postacı abim. Hemen. Buyur ablam. Fatma teyzem hoş geldin. Hoş geldin Fatma teyzem. Buyur buyur. Tatlı, nefis, ballı içeceğim var. Buyursunlar. Hacı Bey buyur. Namazdan gelmiş. Bize dua et dua. Buyur dilenci. Senden dedim bu turdan para almayacağım. Ramazan hayrında demiştim. O yüzden ben takipçilere söz dedim mi söz almayacağım bu tur demiştim. Şöyle.
Almayacağım demiştim ve almadım arkadaşlar. Gel abi. Arkadaşlar bir sonraki videoda ne oyunlar oynayalım yazarsanız lütfen abone ve yorum yazmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Arkadaşlar bütün yaptığınız, yaptığınız, yazdığınız yorumların alacağım ve şuraya buraya koyacağım. Arkadaşlar yazdığınız yorumlar arkadaşlar. Tek tek herkesin adını burada söyleyeceğim. Lütfen yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Bir de abone olursunuz arkadaşlar. En kısa zamanlarda bin abone olursak arkadaşlar, en kısa zamanda bin e, yüz abone ulaşırsak arkadaşlar belki yüzümü gösterebilirim ama eğer bin abone ciddi bir bin abone ulaşırsak arkadaşlar yüzümü göstereceğim ve sizlerle birlikte sahne yapacağım. Bu arada arkadaşlar gün bitmiş. Şimdi arkadaşlar devam edelim oynamaya. Bu arada arkadaşlar lütfen yani lütfen. Lütfen arkadaşlar bin abone ulaşırsak bir kutlama yapacağım. Arkadaşlar kendi yüzümü göstereceğim. Ama bin abone ulaşırsak. Lütfen bu rakamı ulaştırabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Arkadaşlar tüm videolarımı izleyin. Eğer beğenirseniz mutlaka abone olun ama arkadaşlar bakın mesela videomu beğenmediniz. Bari bir like atın ve bir yorum yazın yani. Abone olmanıza gerek yok. Ama arkadaşlar videoyu yani görüyorsunuz. Ve bir like bile hak etmediğim şekilde like atmıyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben video çıkmak için bayağı bir uğraşıyorum arkadaşlar. Yani bu video açmak bence hiç kolay bir şey değil. O yüzden lütfen arkadaşlar like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Eğer arkadaşlar videomu görüyorsanız izlemeyin arkadaşlar. Çünkü izliyorsunuz. Ve ne like ne de abone de yorum yazıyorsunuz. Ben çok kırılıyorum. Ya tamam izlediniz bari like atın. Hani yorum atmayacaksınız, abone olmayacaksınız. Bir, bir like'ınızı hak etmiyor muyum ya? Ben çok hak ediyorum. Çünkü arkadaşlar mesela ve şöyle bir şey var. Bir YouTuber olmak gerçekten büyük bir emek. Büyük bir saat bir şeyler harcamam lazım. O yüzden ben de bunu sizler için bir büyük bir şey yapıyorum. O yüzden lütfen like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar ben de bir YouTuber'cı sayılırım. Yani ben de sizlere videolar atıyorum. Yani arkadaşlar videoyu görüyorsunuz. Hani böyle videoya giriyorsunuz. Yani hani madem abone olmayacaksınız ya like ya yorum arkadaşlar. Yani sizden istediğim tek bu. Yani mesela ben bir videoya gireceğim zaman arkadaşlar bir YouTuber'cı aboneysem direktmen ya like atayım ya da yorum yazayım. Ama onun, yani bunlardan bir tanesini yaparım. Ama yok arkadaşlar izleyeceğim ve like atmayacağım, yorum yazmayacağım, abone olmayacağım. Arkadaşlar bakın herkesin yani YouTube'da herkesin bir emeği vardır. Mutlaka sizin de emeğiniz geçmiştir. Yani burada biz ne kadar çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube bizim için bir iştir. Ben sizlere tekrar söylüyorum. Yani bir videoyu yapmak için düşünmemiz lazım, yapmamız lazım, etmemiz lazım ki bu video bayağı like, bayağı kişi izlesin diye.
Bu arada ben daha yeni başladığım için sizlerle nasıl konuşacağımı da bilmiyorum. Yani her defa hoş geldiniz başka şekilde konuşuyorum. O yüzden lütfen arkadaşlar beni kırmayın. Ve bana güzel sözlerinizi yorumlarda bekliyorum. Yani arkadaşlar çünkü bu bir iştir. Yani aslında bu iş değil arkadaşlar. Hem sizlere video çekmek, hem de bu hatıra olarak kalması. Hem de böyle aa ben böyle işte yapıyordum. Böyle videolar çekiyordum. Çok çok uzun. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda neleri alalım? Şunu mu alalım arkadaşlar? Yoksa bunu mu alalım? Yorumlarda mutlaka yazmayı unutmayın. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.